Arkadaşlar merhabalar. Emine'nin bugün son dersi. Sınavdan önce bir ders videosu yapalım dedik. Emine, aracımızın ön kaputunu açalım, öyle başlayalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar sınav günü öncelikle ön kaput açıyoruz. Ön kaput tanıtımını yaptıktan sonra bagaj, sonra 4 lastik, ondan sonra içeri oturuyoruz. Evet Emine, hadi bakalım. Bildiklerini anlat, bilmediklerini ben sorarım sana.
Tamamdır. Sigorta kutusu, akü, hava filtresi, cam silecek suyu, motor, yağ koyma yeri, yağ filtresi, yağ çubuğu,
Güzel. Evet. Süpersin. Yağ filtresi değil, değil mi?
evet yağ çubuğu, yağ soğutma suyu, motor soğutma suyu.
Tamam. Yağ soğutması, motor soğutma suyu koyma yeri. Emine, evet, aracın ön kaputundan bunları soruyorlar, tamam mı?
Hı hı. Tamam.
Bunlarda bilmediğin olursa ne diyorsun? Ümmet Hoca bana onu anlatmadı.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Evet, şimdi bagaja bakalım. Arkadaşlar aracımızın bagajını da direkt arkadan açıyoruz. Vallahi bagajım biraz karışık Emine. Soldaki ne?
İlk yardım kiti,
Yardım kiti. Şu.
reflektör,
Reflektör ne işe yarıyor Emine?
kaza ve olası bir durumlarda şehir içinde 50 metre, şehir dışında 150 metre koymak için.
Sallama kız. <laughs> Yerleşim yeri içerisinde 30, yerleşim yeri dışında 150.
30, 150. Tamam.
Şurada ne var?
Yangın söndürme tüpü,
Halının altında ne var Emine?
yedek lastik, bijon anahtarı, kriko.
Kiriko. Sonra kaputumuzu kapatıyoruz. Daha doğrusu bagajımızı. 4 lastiği de ayağınla kontrol ediyorsun Emine.
Tamam.
Tamam. Dördünü de aynen bu şekilde Emine kontrol edip sürücü koltuğuna oturuyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Evet, hadi geçelim o zaman. Arkadaşlar merhabalar. Bugün Emine ile bir video çekeceğiz. Emine'nin bugün arkadaşlar son dersi. Artık yarın sınava girecek. Tabi videoyu ne zaman yüklerim bilmiyorum. Sınav günü Emine biliyorsun buraya kimliğinle ve giriş belgenle geliyorsun.
Hı hı.
Önce güzel bir fotoğrafını çekiyorlar. Ön kaput, bagaj, dört lastiği de kontrol edip sürücü koltuğuna oturuyorsun.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Evet, bugün olabildiğince müdahale etmeyeceğim Emine. Şöyle sınavda hocalar ne yapıyorlar onunla alakalı böyle olabildiğince konuşmadan kendin sınavını tamamlayacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Evet Emine, araca bindin. Önce ne yaptık?
Hı hı. Koltuk ayarını yaptık.
Süpersin.
Aynaları kontrol ettik.
Harikasın.
Emniyet kemerini taktık. Şimdi kalkışa hazırlanacağız.
Evet, çalıştıralım o zaman aracımızı, kalkış yapalım.
Vitesi 1'e aldım.
Çok iyisin, harikasın.
Sol sinyalimi verdim.
Süpersin. Evet arkadaşlar, ilk kalkışımızı gayet güzel yaptı. Yaptıktan sonra ben söyleyeyim ki kopya vermiş olmayayım. Aracı çalıştırdı. Genelde çok unutuluyor. El frenini indirmeden kalkış yapılıyor. Sizler bunlara birazcık daha dikkat edin. Emine hemen aracı çalıştırdıktan sonra el frenini indirdi. Kalkış vitesi olan bire aldı. Sol sinyal verdi. Sol aynaya baktı ve kalkışını bu şekilde yaptı. Tabii kalkış yaptıktan sonra arkadaşlar önünüz müsait ise birinci vites ile aracı çok yürütmeyin. Bir an önce hızlanıp ikinci vitesi alabilirsiniz. Sınavda hocalar güzergahı söylemeyebilir, yönlendirme yapmayabilir arkadaşlar. Onun için sizin sınav güzergahını biliyor olmanız gerekiyor. Evet Emine, kasisten geçerken de gayet güzel geçtin. Arkadaşlar, kasislere yaklaşırken hızımızı kesinlikle düşürtüyoruz. Kesinlikle yavaşlıyoruz. Hızlı bir şekilde gitmiyoruz. Üçüncü viteste isek sadece frene basarak aracımızı yavaşlatıp ve tam kasise gelmeden vitesimizi kesinlikle küçültmemiz gerekir. Üçüncü viteste kasis geçerseniz aracınız sert geçer arkadaşlar. Evet, ışıklar yanıyor. Kırmızıda durduk. Gördüğünüz gibi ben müdahale etmedim. Kendisi kalkış vitesi olan biri aldı. Evet. Yeşil ışık yandı. Yarım debriyajı bulduk. Freni bırakıp yavaşça yürüttük. Çok iyi. Emine, ışıklarda sinyale gerek var mı?
Yok.
Yok. Verdin. Bir şey olmaz. Doğru mu?
Hı hı.
Evet, çok iyisin. Çok güzel Emine. Gayet iyi arkadaşlar. Yine biz müdahale etmedik. İkinci vitese kendi aldı. Biz hiç karışmadık. Çok iyisin. Evet, ileride park çalışması yapacağımız için arkadaşlar Emine sağ sinyalini verdi. Sağ aynaya baktı. Sağ şeride geçti. Sınavda biliyorsunuz hocalar yönlendirmiyor. Orta şeride kayalım Emine. Burada çok sıra var. Öne doğru devam ediyoruz. İleride boşluk var Emine. Devam et. Soldan devam edelim. Sınavda burada gelip bekliyorsun ama şu an önler boş olduğu için bekletmeyelim. Şurada bir duralım. Duralım böyle. Tamam, çok iyisin. Şimdi şu sağda bir boşluk var, oraya park edeceğiz Emine. Çok iyisin. Kalkış vitesi olan biri aldık. Bekleyelim, o da çıksın.
Evet, hadi bakalım. Devam ediyoruz. 9 numaralı dubaya park edeceğiz Emine. 9 numaralı duba. Biz karışmıyoruz. Ya da git ona yap istiyorsan.
Tamam.
Tamamdır. Hadi bakalım. Gerisi sende. Biz karışmıyoruz. Evet, ayarını yaptın. Şimdi devam edelim Emine. Çok iyisin.
Tamam.
Sınavda burada hocalar hiç konuşmuyor Emine. Bilgin olsun. Burada durunca arkada oturan hocalar araçtan aşağı iniyor. Gerisi sende. Çok iyi. Soldan arkadaşlar 3 dubayı gördük. Yaklaşık bir karış daha geçirdik ve durduk. Direksiyonu bu sefer sonuna kadar sola çevirdik ve sağ aynaya bakarak şimdi de geri geliyoruz. Bitti mi?
Bitti.
Arkadaşlar hoca parkı bitirdikten sonra en son soruyor. Sınavın bitti mi? Öğrenci bitti dedikten sonra dışarıda bekleyen hocalar parka bakıyorlar. Lastikler sarıya değiyor mu? Lastiklerin sarıya değmiş olması gerekir. Emine emindi. Ben de size göstereyim arkadaşlar. Evet, arka lastik değiyor. Ön lastiği de gördünüz arkadaşlar. Ön lastik de sarıya değiyor. Gayet güzel. Şimdi Emine çıkış yapacağız. Hadi bakalım. Çok iyisin. 1'e aldık. Sol sinyal verdik. Arkadaşlar bu çıkışlara çok dikkat edin. Çıkışlarda çıkacağınız şeritten araç geliyorsa kesinlikle bekleyin. Acele etmeyin. Çıktıktan sonra Emine bir duracağız.
Tamam.
Evet, durduk. Hocaları araca bindirdik. Şimdi tekrar kalkış yapalım. Çok iyisin. Hocaları aldıktan sonra Emine gayet güzel değil mi? Sinyalimizi kullandık. Doğru mu?
Hı hı.
Evet. Şimdi L park yapacağız.
Güzel. L park yapmak için sağ sinyal verdik. Sağ aynaya baktık. Sağ şeride geçtik. Doğru mu?
Evet.
Evet. L park yapmak için Emine büyük ihtimal sınavda da aynen bu kadar çok sıra olacak. Önün bayağı dolu. Bilgin olsun. Tamam mı?
Hı hı.
Durduk. Emine vitesi boşa al. Çok sıra var ya.
Hı hı.
Vitesi boşa aldıktan sonra Emine debriyajı bırakabilirsin.
Tamam.
Ayağın dinlensin, tamam mı?
Hı hı.
Ama freni bırakmıyoruz, doğru mu?
Hı hı.
Freni bırakırsak ne olur? Geri kayar.
Araba kayar.
Hadi bakalım.
Vitesi bir aldım.
Acelemiz yok. Güzel, yarıyı buldun. Freni bıraktık. Tamamdır. Bir duralım şimdi.
Buraya mı?
Duralım. Emine bu araç buraya park yapacak. Bu yapıp çıktıktan sonra biz yapacağız.
Hı hı.
Tamam mı?
Tamam.
Uzun süre bekleyeceksen vitesini boşa alıp debriyajı bırakabilirsin. Bilgin olsun.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Sınavda Emine burada bekledik. Diyelim süremiz doldu. 35 dakikayı burada tamamlarsan sınavın burada bitiyor.
Hı hı.
Tamam mı? Hatta diyelim park yapmadın, yine bitiyor sınavın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Onun için acele etmene gerek yok. Trafiğin akışına uygun olarak kullanacağız. Tabii çok hızlı gitmiyoruz.
Hı hı.
Bizim bu parkurda ortalama 30-40 kilometre arası kullanmamız gerekiyor.
Hı hı. Tamam.
Emine bu araç içeri girince biz öndeki L park alanına doğru devam edeceğiz. Tamam mı?
Tamam. Hı hı.
Öndekine yapacağız. Çok iyi. Bire aldın. Biraz bekleyelim. Bu araç içeri girsin, sonra ileri doğru devam edeceğiz. Sınavda da öndeki boşsa genellikle öne doğru götürürler.
Hı hı.
Öndekine yaparsın. Evet, şimdi devam edebiliriz. Yarıyı bulduk. Çok iyisin. Freni bıraktık, hemen yürüdü. Değil mi?
Hı hı.
Burası ramp olduğu için freni önce bırakırsak geri kayar. Doğru mu?
Evet.
Evet, hadi bakalım. Artık biz karışmıyoruz. Amel de günah da senin. Tamamdır. Çok iyi.
Geri vitesi alıyorum.
Harikasın. Sen yapabilirsin Emine, ben konuşuyorum. Arkadaşlar L parkta duruşta Emine'nin şu an yaptığı gibi sağ sinyali verip o şekilde aracımızı durduruyoruz. Durdurduktan sonra geri vitese alıyoruz arkadaşlar. Her yerin ayarı farklıdır. Bizim bu ilk duruş ayarı farklıdır. İlk bu ayar yeri farklıdır arkadaşlar. O ayarı yaptıktan sonra direksiyonu sonuna kadar sağa çeviriyorsunuz. Arkadaşlar detaylı L park ve 4 duba park nasıl yapılır ile alakalı güzel bir videom var. Linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi aracımızın düzlenmesini bekliyor arkadaşlar Emine. Aracımız düzlenene kadar geri gelecek. Güzel. Geri gelmiyorsa yarım debriyajla mecbur geliyoruz. Çok güzel. Arkadaşlar aracımızın düzlendiğini nereden anlıyoruz? Aynalar ile ön dubalar yan yana geldiği an anlıyoruz ki aracımız düzlendi. Bu ayar sizin eğitim parkurları için de geçerli. Çünkü sınavı Milli Eğitim yaptığı için bütün yerlerde ön duba mutlaka vardır. Bitti mi?
Bitti.
Evet, bitti dedikten sonra hoca bakıyor. Olduysa devam. Olmadıysa maalesef bir sonraki sınava. Tamam mı?
Tamam.
Evet Emine, gayet güzel. Şimdi çıkış yapabiliriz. Çok iyisin. Sağ sinyal verdik arkadaşlar. Kalkış vites olan biri aldık. Burada en çok yapılan hatayı şu an Emine yapmadı arkadaşlar. Söyleyeceğim şimdi ne olduğunu. Çok iyi. Önce geri geldiğimiz kadar düz bir şekilde ileri gittik arkadaşlar. Genelde park biter bitmez hemen adaylar direksiyonu çeviriyorlar. O yanlış. Çok iyisin. Sağ sinyali verdik. Yine çıktıktan sonra Emine sağda bir duralım. Az daha git ileri. Tamam, duralım şimdi. Çok iyisin. Durduktan sonra hocaları da aracı alıyoruz. Tekrar devam edelim şimdi Emine. Çok iyisin. Süper. Sol sinyalimizi de kullandık değil mi Emine?
Hı hı.
Arkadaşlar sınavda bu çok unutuluyor. Hocaları aldıktan sonra kalkış yapacağımız için sol sinyal vererek kalkış yapmamız gerekiyor. Sol sinyal vermeden kalkış kesinlikle yapmıyoruz. Gayet güzel.
Sınavlarda arkadaşlar bazen hocalar konuşturuyor, sizle muhabbet edebilir. Bu sizin rahatlamanız için. Ama eğer hocam ben konuşunca yola konsantre olamıyorum. Emine bu senin için de geçerli.
Hı hı.
Böyle bir şey varsa sınavdan önce hocayla iletişime geçebilirsiniz bu konuyla alakalı. Ya da sınav esnasında da söyleyebilirsiniz. Ama hocaların sizle muhabbet etmesinin sebebi heyecanınızı almak. Mesela ben sınava girerken Emine ben istiyordum ki benimle hiç konuşmasınlar. Çünkü ben konuşunca zannediyordum ki yola konsantre olamayacakmışım.
Ben de öyle hissediyorum.
Onun için hocam diyordum. Gerçi benim zamanımda sınav tabii çok kolaydı ama şimdi isterim ki benimle konuşmasın sınavda hocalar ki ben yola konsantre olabileyim. Ne yapmam gerektiğini karıştırmayayım. Evet Emine durduk. Niye durduk?
Işık kırmızı yanıyor.
Kırmızı yanıyor değil mi?
Evet.
Arkadaşlar durunca hemen vitesimizi 1'e aldık. Gayet güzel. Sonra tekrar kalkışımızı yapıyoruz. Çok iyisin. Çok iyi. Burada da durduk değil mi?
Hı hı.
Üçüncü yapacağımız hareket Emine ani fren yerinde ani fren yapmak.
Hı.
Doğru mu?
Evet.
Evet. Bunu da hoca söyler sana. Sağa doğru kayalım şimdi. Sağ şeride geçtikten sonra Emine hızını kesinlikle azalt, tamam mı?
Hı hı.
25-30 kilometre arasına kadar düşür. Ani dur dediği anda duracaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bu komutu hoca verecek size.
Hı hı.
Duralım ani. Çok iyisin. Tekrar kalkış yapalım şimdi. Çok iyi. Arkadaşlar ani frenden sonra da kalkış yaparken ilk yapmamız gereken şey sol sinyal vermek. Sonra kalkış yapacağımız için birinci vitesi alıyoruz. O şekilde kalkışımızı yapıyoruz.
Eğer aracı durdurmakta ve kaldırmakta problem yaşıyorsanız arkadaşlar, pedallara nasıl basılır diye bir video çekmiştim. Gerçekten bence çok güzel bir video oldu. Onun da linkini açıklama kısmına bırakacağım. Duruşta, kalkışta ya da stop etme gibi sıkıntınız varsa o videomu kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum, bilginiz olsun. Evet, dönel kavşaktan dönüş yapacağımız için yerleşim yerleri içerisinde 30 metre, yerleşim yerleri dışında 150 metre kalana kadar dönüş yapacağımız tarafın sinyalini kullanmak zorundayız. Emine de o sinyali kullandı. Değil mi Emine?
Evet.
Evet, güzel. Dönüşünü de gayet güzel yaptın. Ve döndükten sonra Emine harikasın. Bak değil mi? Önce sola girdik. Doğru mu?
Hı hı. Evet.
U dönüşlerinde zaten dönüşler böyle olur. Döndükten sonra artık hızımıza uygun olan şeride geçmemiz gerekir. Sol şeridi sürekli kullanamayız. Doğru mu? Sol şeridi sola dönüş yapacak olan araçlar kullanabilir ve sollama yapacak olan araçlar kullanabilir. Onun haricinde mevzuat gereği de Emine sol şeridi sürekli kullanmak yasak.
Evet.
Evet Emine, burada bir hızlanıp 3'e alabiliriz. Sınavda hocalar burada bizi bir hızlandırabilir. Hızlanalım Emine. Evet, hadi bakalım. Çok iyisin. Süpersin, harika, aynen bu. 3'ü aldıysanız da arkadaşlar hızınız 40'ın altına düşmesin. 40'ın altına düşüyorsa tekrar vitesinizi küçültmek zorundasınız. Yani tekrar ikinci vitesi alacağız. Emine, bu senin için de geçerli, tamam mı?
Hı hı. Tamam.
Ama 3 ile gelip direkt durabiliriz. Doğru mu? Şu an yaptığın gibi mesela kırmızı yanıyordu.
Evet.
3 ile geldik, direkt durduk. Burada bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Çok iyisin. Güzel. 1'i aldık. Tekrar ne yaptık? Kalkışımızı yapıyoruz. Çok iyisin Emine. Evet, dördüncü yapacağımız işlem Emine nedir? Eğimli yolda kalkış.
Eğimli yolda kalkış.
Güzel. Sağ sinyal verdik. Sağ aynaya baktık, değil mi?
Hı hı.
Burada bir duralım şimdi Emine. Çok iyisin. Tekrar kalkış yapalım şimdi.
Devam edelim ileri doğru. Evet Emine, sınavda maalesef kalkışta sinyal unuttuğumuz için ne oldu?
Kal.
Bir sonraki sınava hak kazandın. Değil mi?
Evet.
İyi ki bugün sınavda değiliz o zaman, değil mi?
Evet.
Neyse, yarın unutmayacağız.
Hı hı.
Amel de günah da kimin sınavlarda? Öğrencinin, doğru mu?
Evet.
Değil mi? Eğitimlerde bunları hep anlattık. Duruşlarda sağ sinyal, kalkışlarda sol sinyal. Bir anlık dalgınlığına gelip unutmamamız gerekiyor. Hocam bir sinyal vermedim, ondan da bırakırlar mı?
Bırakırlar.
Bırakırlar. Ben kopya veririm sana Emine ama aramızda kalsın, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Ne olduğunu söylemeyeceğim. Arkadaşlar şaka, kopya mopya yok yani, öyle bir iş olabilir mi? Olur mu Emine?
Hayır tabii ki.
Olmaz değil mi? Evet Emine, 5. yapacağımız hareket de burada 25 metre geri gelme hareketi.
Hı hı.
Sağ sinyalimizi verelim. Hızlan biraz, bunun önüne girelim Emine. Hızlan. Evet, şimdi duralım. Böyle bir durumda Emine, o aracın arkasına gir, orada bekle, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, şimdi geri gidiyoruz. Arkadaşlar geri gelme yerinde de dururken sağ sinyal verip aracımızı durdurduk. Sinyali kapatıp düz bir şekilde geri geliyoruz. Tamamdır Emine. Sınavda da hocalar sizi yönlendirebilir. Tamam mı? Nerede gelip nerede durman gerekir ile alakalı. Çok iyi. Kalkış yaparken de ne yaptık? Sol sinyalimizi verdik.
Arkadaşlar Emine bütün derslerine geldi. Sadece bir kere mi gelmemiştin?
Yok, hepsine geldi.
Hepsine geldin mi?
Hı hı.
Tamam. Toplam 8 gün geldi arkadaşlar. Yani 16 seans eğitim verdik. 16 seans eğitimde 0 değil mi? Daha önce hiç kullanmamıştın.
Yok, hiç kullanmadım.
Amelde günah da bana ait. Değil mi?
Evet.
Gayet güzel Emine, çok iyi ilerledin. İnşallah yarın senden kurtuluyoruz. Saçlarımı çok döktün ama dermişim. Döktün mü dökmedim mi?
Hakkınızı helal edin.
Helal hoş olsun. Emine zaten bu geri gitmeyi de artık yaptıktan sonra buradan sonra kalmaman gerekir.
Hı hı.
Yani bundan sonrası daha kolay. Güzel. Dönüş yapacağımız için ne yaptık? Yine sinyalimizi kullandık değil mi?
Hı hı.
Kasisten geçişimiz de gayet güzeldi değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar bütün kasislerde mantık aynı. Aracın eğer hızlı gidiyorsa fren yaparak yavaşlatıyoruz. Aracımız yavaş gidiyorsa ya da gazını kestin, yokuş yukarıysa, aracın yavaşladıysa kasislerde fren yapmana gerek yok. Yani orada önemli olan hızımızı 20'lere düşürmek değil mi?
Evet.
20'ye düştüyse yeterli bir hızda demektir. Evet, biraz hızlanabiliriz şimdi Emine. Hocalar baktı ki sınavın bitmek üzere. Doğru mu?
Hı hı.
Süren dolmak üzere, seni biraz hızlandırabilir. Çok iyisin. Sol sinyal verdik. Aynaya baktık, değil mi?
Evet.
Sonra sol şeride doğru kaydık. Evet, ileriden dönüş yapacağız arkadaşlar. Öğrencilerimizin en çok korktuğu kavşak burası. Çok iyisin. Burada asla acele etmene gerek yok Emine, tamam mı?
Baktın ki çok yoğun ana baba günü burası. Durursun. Durmaktan korkmayın. Durunca sınavdan kalmıyorsunuz. Çok güzel. Önünüze odaklanıyorsunuz Emine. Sen bu acemi halinle araçları kontrol ediyorsan o iyi bilenler seni mutlaka kontrol ediyordur. Onun için onların ne yapacağı değil, sen kendinin ne yapacağını düşün.
Hı hı.
Kontrollü bir şekilde artık orta şeride doğru kayıyoruz. Doğru mu?
Evet.
Evet Emine, başladığımız yerde sınavımızı bitireceğiz.
Tamam.
Çok iyisin. Duralım. Evet, durduk. Bitti mi sınavımız? Henüz bitmedi.
Henüz bitmedi.
Başka ne yapıyorduk? Sinyali kapattın.
Sinyali kapattık. Vitesi boşa aldım.
Harikasın sen.
Amı çektim. Anahtarı kapattım.
Anahtarı kapattık. Başka?
El freni bir de.
El frenimizi de yukarı çekip aracımızı sabitliyoruz.
Evet.
Seni yarı yolda indirirse bile duruşta bunları yapman gerekir.
Tamam.
Tamam, belki sadece aracı kontağı kapatmazsın ama el frenini çekip vitesi boşa alıp sinyali kapatıp o şekilde iniyorsun.
Tamam.
Evet Emine, inşallah bugün yaptığımız yokuş kalkıştaki sinyali unutmayız. Sınavda da başarılı oluruz.
İnşallah.
Evet, kendine iyi bak. Sınavda başarılar diliyorum. Arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.